Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci derece denklemlerde köklü denklemlerin kökünün bulunması. Konuya başlamadan önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. İçerisinde köklü ifade varsa önce köklü ifade yalnız bırakılır. Sonra kökten kurtarmak için kuvveti alınarak kökler bulunur. Bulunan köklerin arkadaşlar denklemi sağlayıp sağlamadığını muhakkak ne yapmamız lazım? Kontrol etmemiz gerekiyor. Sağlamayan kök alınmaz. Çünkü bu tür ifadelere kökünü aldıktan sonra arkadaşlar yalancı kökler oluşacak. Çünkü karesini alıyorum. Yalancı kökünü ne yapmam lazım? Denklemin çözümünden çıkarmam gerekiyor. Denklemi sağlamaz zaten yalancı kökler. Ne yapacağız? Bunları çıkartacağız arkadaşlar. Evet. 1 artı kök içinde 2x eksi 1 eşittir x eksi 1. Ne yapıyorum arkadaşlar? İlk önce köklü ifadeyi yalnız bırakacağım. Köklü ifadeyi yalnız bırakmak için bu artı 1, bu 1'i karşıya gönderiyorum arkadaşlar. Yani ne oldu? Kök içinde 2x eksi 1 eşittir. Artı 1 geçerken eksi 1 oldu. Burası arkadaşlar x eksi 2 oldu. Şimdi ne yapıyorum? Kökten kurtarmak için her iki tarafın karesini alıyorum arkadaşlar. Karesini alınca buradaki kök kalktı. Burası 2x eksi 1 oldu. Eşittir. Burası da x eksi 2'nin karesi. Bu da nedir? Birincinin karesi x kare. Eksi olduğu için eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4x artı ikincinin karesi artı 4. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Hepsini diğer tarafa gönderiyorum. Yani bu tarafa 2x gidince x kare artı 2x eksi 2x olarak gitti. Eksi 6x oldu. Eksi 1 de arkadaşlar artı 1 olarak gitti. Artı 5 eşittir 0 olmuş oldu. Şimdi bakıyorum çarpanlarına ayrılıyor mu? Evet. X, x diyorum. 5'e 1 diyorum arkadaşlar. Eksi eksi ayırdığımız zaman x eksi 5 çarpı x eksi 1 eşittir 0. Buradan x eşittir 5 ve x eşittir 1 ne yapıyorum arkadaşlar? Buluyorum. Şimdi bulduğum bu değerleri arkadaşlar denklemde yerine yazmam gerekiyor. X eşittir 5 için yerine yazıyorum. 1 artı kök içinde 2x burası 10 eksi 1 eşittir 5 eksi 1. Burası 9 oldu arkadaşlar. 9 dışarı 3 olarak çıktı. 1 artı 3 eşittir 4. 4 eşittir 4. O zaman bu bizim kökümüzdür. Bu sağladı arkadaşlar. Şimdi diğerine bakıyorum. Diğerine arkadaşlar x eşittir 1. X eşittir 1 için denklemde yerine yazıyorum. 1 artı kök içinde 2 eksi 1 eşittir 1 eksi 1. Buradan ne geldi arkadaşlar? 1 artı burası 1 yaptı. Dışarı 1 olarak çıktı. Eşittir 0. 2 eşittir 0. Bakın yalancı kök olmuş oldu. Çünkü sağlamadı arkadaşlar. Bu nedir? Kök değildir arkadaşlar.
Kökümüz ne arkadaşlar? X eşittir 5. O zaman çözüm kümesi eşittir. Süslü parantez. İçinde ne yapıyorum arkadaşlar? 5 yazıyorum. Evet. Bu sorumuz arkadaşlar. Ne yapıyorum? X eksi kök içinde x eksi 2 eşittir 4 denklemi çözüm kümesi. Bakın köklü bir ifadem var. Bunu yalnız bırakmam lazım. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa işareti pozitif olması için arkadaşlar. X eksi 4 eşittir kök içinde x eksi 2. Şimdi ne yapıyorum? Her iki tarafın arkadaşlar karesini alıyorum. Ne oldu? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi 8x artı ikincinin karesi artı 16 eşittir. Burası x eksi 2. Ne yapıyorum şimdi? Bu x eksi 2 karşıya gönderiyorum. Arkadaşlar x kare eksi olarak geçti. Eksi 9x. Bu da artı olarak geçti. Artı 18 eşittir. Ne oldu arkadaşlar? 0 olmuş oldu. Çarpanlarına ayırıyorum. X, x, eksi 9 vermişsin artı 3'e 3 eksi 6 eksi 3. Buradan arkadaşlar ne oldu? X eksi 6 çarpı x eksi 3 eşittir 0 geldi. Buradan x eşittir 6 ve x eşittir ne buldum? 3 buldum. Şimdi bunlar denklemi sağlayıp sağlamadığını kontrol edeceğim. Arkadaşlar x eşittir 6 için denklemde yerine yazıyorum. Arkadaşlar 6 eksi kök içinde 6 eksi 2 eşittir 4. 6 eksi burası 4 yapıyor. 4 kök 4 dışarı 2 olarak geçti. 4. 4 eşittir 4 sağladı arkadaşlar. Diğerine bakıyorum arkadaşlar. Diğeri de neydi? 3'tü. X eşittir 3 için diyorum. 3 eksi kök içinde 3 eksi 2 eşittir 4. 3 eksi burası 1 yapıyor. Dışarı 1 olarak çıktı arkadaşlar. Eşittir 4. 2 eşittir 4. Bakın denklemi sağlamadı arkadaşlar. O zaman bu kök değildir. Kökümüz sadece nedir arkadaşlar? X eşit 6'dır. Çözüm kümesi eşittir. Ne yapıyorum arkadaşlar? 6'dır diyorum. Evet, son sorumuzu çözüyoruz bununla alakalı arkadaşlar. X eksi kök içinde x artı 5 eşittir 1. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa gönderiyorum. X eksi 1 eşittir kök içinde x artı 5, işareti pozitif olsun diye yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Her iki tarafın arkadaşlar karesini alıyorum. Çünkü kökten kurtaracağım. Karesini alınca birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikinci çarpımın iki katı 2x artı ikincinin karesi 1'in karesi 1 arkadaşlar eşittir. Kök kalktı. Bunda bu kök birini götürdü. Burası x artı 5 oldu. Ne yapıyorum? Bunları karşıya gönderiyorum arkadaşlar. X kare eksi x olarak geçti. Eksi 3x oldu. Eksi 5 olarak geçti. Eksi 4 oldu. Eşittir 0. X, x diyorum arkadaşlar. 4'e 1 eksi artı ne yaptı? Ortayı verdi. Çarpımları burayı verdi arkadaşlar. O zaman denklemimiz x eksi 4 çarpı x artı 1 eşittir 0. Buradan ne geldi arkadaşlar? X eşittir 4 ve x eşittir eksi 1 gelmiş oldu. Şimdi denklemi sağlayıp sağlamadığı için ne yapıyorum? Yerine yazıyorum. X eşit 4 için diyorum arkadaşlar. Yerine yazıyorum burada. 4 eksi kök içinde 4 artı 5 eşittir 1. 4 eksi burası 9 kök 9. Kök 9 eşittir 1. 9 dışarı 3 olarak çıkacak. 4 eksi 3 eşittir 1. 1 eşittir 1. Ne yaptı arkadaşlar? Denklemi sağladı. Şimdi diğerine bakıyorum arkadaşlar. Diğeri neydi? X eşittir eksi 1'di arkadaşlar. X eşittir eksi 1 için diyorum. Yerine yazıyorum arkadaşlar. Eksi 1 eksi kök içinde eksi 1 artı 5 eşittir 1. Eksi 1 eksi kök 4 eşittir 1 yaptı. Kök 4 dışarı 2 olarak çıkacak. Eksi 1 eksi 2 eşittir 1. Eksi 3 eşittir 1. Ne oldu arkadaşlar? Bu kök değildir. Kökümüz ne oldu arkadaşlar? X eşittir 4 oldu. Yani ne yapıyorum? Çözüm kümesi diyorum. Çözüm kümesi eşittir 4. Kapatıyoruz. Parantez arkadaşlar. Çözüm kümemiz olmuş oldu arkadaşlar. Evet, video beğenmeyi ve takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.